Ya bu hassasiyet ne? Uçuyor ya. Mustafa. Bak gene sustu ya. Susma oğlum, susma. sıfır virgül sekiz. Ya ne, ne istiyorsun şimdi? Ne yaptın da susuyorsun amına? Bir şey mi yaptın? Ne yaptın amına koyayım?
Evet.
Söyle. Ne yaptın?
Özgü Mehmet yazdım kardeşim. Kalp koydum.
Tam nereye yazdın?
Paylaşacağım şimdi. Her yerde kardeşim.
Yaz, paylaş. Allah. Allah. Yani bir... Kardeşim bir dakika. Nişangahı ayarlamam lazım. Bu ne amına? Ha. Tamam. Niye ölüm kalım açtın?
Moka gelecek biraz.
Ne gelecek?
Moka moka.
Ha, okey.
Bak geldi.
Alo.
Hoş geldin.
Bak iyi insan lafın üstüne denk gelir.
E- erkek ya.
Ne diyordun?
Moka gelecek dedi. Geldi.
Mehmet dedi ki ben güzel oynuyor muyum?
Oh my god.
Ben dedim ki Moka daha güzel oynuyor.
Tabii ki de ben daha güzel oynuyorum. Uy.
Doğru.
Moka sana şok haberlerim var.
Nedir?
Mehmet, Mehmet çok şükür manita yapmış. Kurtuldum gay'den.
Hadi ya.
Ya abla benimle dalga geçiyorlar ya.
Allah gay'den kurtuldum sonunda.
Hayır, ben sana her zaman yürümek istiyorum ama ama izin verirse yürürüm.
Aynen kral.
Kim Memoli ya?
Ben sağ ol abla.
Hayırlı olsun.
Aa, ölüyorum.
Ya bu eşek yayın açıyor ya. Bir tane kız gelmiş yayında bunun.
Evet.
Hani ben sana dedim ya bu bizimle oynamıyor kaç gündür.
He, evet.
Tek başına takılıyor diye. Yayına gittik işte Yiğitlerle.
Ölüm kalımdan çıkın bu arada.
Bitecek şimdi.
Ee, gittiniz.
E işte gittik bir baktık chatte biri var. Sadece bir kişi izliyor. Özge diye biri.
Evet. <clears throat>
Ee,
Konuşmuş böyle bayağı beş yüz tane mesaj var. Şimdi Mehmet diyor ki ben sevgili yaptım.
bak ya yeni mi söylüyorsun?
E, kim diyorum diyor ki Özge.
Ne Özge kardeşim. Artık sana gizli gizli uğrarım.
Ezip geçiyor.
Şimdi olamaz mı? Ne eğiliyor amına koyayım böyle?
Özge. Ya Moka sen iki gün böyle chatte konuştuğun biriyle sevgili olur musun ha?
Chat.
Kaç, ne zamandır tanışıyorsunuz?
Üç gün oldu ya. Max üç gün max.
Aslında bir hafta da
Belki daha az.
Değil mi?
o yazmıyordu chat'e ilk.
E biraz tanısaydın be Memoli.
Ya ne bileyim.
Onu diyorum ben de. O yüzden dalga geçiyorum diyor ki aa ben dalga geçiyor. Aa şöyle.
Bilmiyorum ya. Oldu artık. Ne diyeyim şimdi? Yok olmaz mı diyeyim? Biz tanımıyoruz birbirimizi. Kız diyecek ki ne? Ne?
Sen mi teklif ettin ona?
Hayır. Evet.
O sana teklif etti.
Evet.
Tamam, inşallah fake çıkar da görürüm seni.
Amına koyayım hayır. Oğlum anlık fotoğraf atıyor. Nasıl fake çıkacak? Ses atıyor, fotoğraf atıyor.
Anlık ben de sana atarım.
Ne atacaksın oğlum? Nasıl atıyor?
Bundan kolay ne var?
Ezip geçiyor.
Yani başka bir arkadaşının fotoğrafını atacaksın. Sesi nasıl yapacaksın? Şeyden mi?
O bu çok masum ya.
Ben masum mu abi? Ben öyle bilmiyorum pek. Masum olmak suç mu? Mehmet Eren Çöl öldü. Moka abla ya bir şey der misin?
Ha? Dur dinleyemedim ya. <chuckles>
Ne? Abla bana çok masum diyor.
Nerede oturuyor kız?
Kayseri.
On öldürme kaldı.
Ne?
Kayseri.
Kayseri mi? İyi dolandırıcı oğlum onlar. Kesin fake ya, yemin ederim fake ya.
Ne alaka lan? Dolandırıcı değil de çok paraya düşkün olduklarını biliyorum ama hepsi öyle midir?
Dolandırıcılar oğlum. Tanıdığım bir tane arkadaşım var, gözümün önünde oyun hesabını çaldı birinin.
<laughs> Oyun hesabını çarptı.
P U B G'de baya şey vardı bir de U C vardı. O da
Hmm.
Ezip geçiyor.
pahalı zaten baya biliyorsun.
Evet. Erhan.
Kandırdı öyle.
Erhan abiden biliyorum.
O, o günden sonra güvenmiyorum kimseye kardeşim.
Beş öldürme kaldı.
Kayserililere.
Ama genellemek olmaz ki ya. Bizim okulda çok genelleme yapıyor ipneler. Yok neymiş erkekler aldatırmış. Kızlar şeymiş. Sen söyle. Prensmiş. Prensesmiş pardon.
Ne yapıyorum ya bak ses
Of.
Oğlum senin sesin niye bu kadar çok geliyor? Demin iğrenç geliyordu. Şimdi niye bu kadar çok geliyor?
Kısayım mı biraz dur. Bekle.
Ben kısacağım da oyun bitsin.
Kısayım. Şu an nasıl şu an? Şu an nasıl? Kıstım.
Şu an iyi.
Bir öldürme kaldı.
seksen aldım.
Aa, bir öldürme. Gel buraya.
Ya ben inanmıyorum.
Şu.
Bizim okuldaki kızlar var ya. Tam faşist şerefsizler. Hepsi için demeyeyim de. Çoğu öyle. Utandım yani harbi.
Evet, hesap değişti.
Ya hayır.